Herkese merhaba, ben Selin Erdem. on beşinci Günde Move programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün öyle bir konuğumuz var ki güzel duruşuyla, başarılı oyunculuğuyla hepimizin tanıdığı, bildiği Ceren Benderlioğlu. Hoş geldiniz Ceren Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sabah sabah sizinle güzel bir güne başladım.
Harika, bize de neşe ve enerji getirdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Hazırsanız keyifli sorular hazırladık sizlere.
Çok hazırım.
Tamam, o halde başlıyorum. Şirketimizin bir zaman makinesi var. Bunu kullanacak olsanız hangi döneme ve nereye gitmek istersiniz?
Hmm.
Neden?
Ay çok... Ah, nereye gideceğimi biliyorum.
Öyle mi?
Kurtuluş Savaşı dönemine gider Atatürk'ün yanında olurdum.
Ee, sanırım bu soruya ben de böyle bir cevap verirdim bana da gelseydi. Çok güzel bir cevaptı.
Yani tek hayalimi kurabileceğim yer atamın yanında olmak olurdu. Yani onun bir elini öpmek olurdu. Başka bir şey hayal etmezdim bir zaman makinem olsaydı.
Gözleriniz yaş.
Ay evet, çok çok seviyorum çünkü.
Aynı şekilde.
<laughs> Şimdi ağlarmışsın sabah kadar.
Güzel cevabınız için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum.
Tamam.
Bir gün güzel bir yolda yürürken ne görseydiniz yolun karşı tarafına geçmek isterdiniz?
Bir kendi çocukluğumu olabilir ve çocukluğumu anlatan bir obje olabilir. İki kesinlikle çikolata.
Çikolata.
Evet.
Bir çikolata aşığıyız zannediyorum.
Ve güzel bir çikolata dükkanı ve beni oradan çağırıyor, böyle ona giderdim.
Teşekkür ediyoruz. Hangi Hollywood filminde hangi karakteri canlandırmak isterdiniz?
Ay Hollywood deyince çok birden aklıma gelmedi. Ay kaldım, dur. Sarah O'Connor.
Direkt o.
Sarah O'Connor. Net. Ama filmin adını tabii Terminator.
Tamam, teşekkür ederim.
Terminator.
Terminator.
Terminator Sarah O'Connor. Net. Çok iyi bir karakter dönüşümü yarattı. Çünkü ilk filmde daha güçsüz, korkuları olan bir kadınken ikinci filmde böyle hazırlanıp e, neredeyse bütün oyuncuları şaşırtacak şekilde sahneye çıktı ve inanılmaz bir dönüşüm yaşadı.
Dönüşüm yaşadı. Hı hı. Teşekkür ediyorum. Ee, bir diğer soruma geçiyorum. Çok ünlü bir şef olsanız, imza yemeğiniz ne olurdu Ceren Hanım?
Tamam. Kesinlikle et.
Et.
Et, et ürünleriyle alakalı bir şey olurdu. Yani eti sotelemek ve onu doğru ısıda pişirip mühürlemek ve onu böyle belki bir yeşillikle, ıspanakla vesaireyle böyle bir soslamak.
Ispanak yatağında böyle.
Evet, ıspanak yatağında böyle güzel bir bonfile ya da T-bone güzel olurdu.
Çok keyifli.
Evet.
Evet, ağzımızları aktı.
Ama benim uzmanlık alanım tatlılar.
Tatlılar.
Evet.
Tatlı yapıyorsunuz o halde.
Çok ciddi anlamda tatlıyı yapabiliyorum.
En sevdiğiniz tatlı ne bu arada?
Ee, en sevdiğim tatlı diye bir şey yok.
Hı hı.
Sadece şerbetli tatlıları sevmiyorum.
Hepsini seviyorum. Hı hı.
Çok tercih etmiyorum. Yani bayatlamış olması gerekiyor şerbetli tatlının yemem için. Yani böyle iyice kurumuş ve şekerini çekmiş olması lazım. Onun dışında çok tatlı ayıran biri değilim.
Hepsini seviyoruz.
Hepsini çok seviyorum.
Ve yapıyoruz.
Tatlılar iyi ki yaratılmış.
İyi ki.
İyi ki.
<laughs> Batıl inancınız var mı? Varsa nedir?
Ay çok var. Aslında çok var gibi gözüküyor ama batıl değil aslında. Benim takıntılarım var. Benim batıl inancım çok yoktur.
Mesela
Ama batıl inanç diye eğer ki şeye koyacaksak Hıdrellez'i kaçırmam, her tuşa basarım, her yerde duamı ederim.
adetimi yerine getiriyoruz.
Ondan sonra çul çaput bağlarım. Ama bunlar zaten Türklük inançlarından bize aktarılan şeyler olduğu için ilk Türklük zamanından.
Köklerimizden gelen inançlar.
O yüzden bunları böyle sağlam sağlam yapa yapa gidebilirim. Ama takıntıları çok fazla olan bir insanım. Mesela bir yerde bir lavaboya girdiysem hep gittiğim zaman o lavaboya girmek zorundayım.
<laughs> Konuşmuş.
Yatağın hangi tarafında yatıyorsam tim her yerde yatağın o tarafında yatmak zorundayım. Kendimi güvende hissediyorum, evde hissediyorum.
Değiştiremiyorsun.
Kendi evim, yani nereye gidersem gideyim evime dönüp yatmak istiyorum. Yani bunlar takıntılar. Batıl olarak da gerçekten hani böyle bir yere gidip dua etmek, çul çaput bağlamak, her türlü Hıdrellez'de böyle bütün ritüelleri yerine getirmek falan, nar kırmak. Bunlar batıl galiba değil mi? Doğru söylüyorum.
Şu alışkanlık mesela var mı?
Nazar mı? Yok, ben direkt Felak Nas'a geçiyorum.
Ha, direkt okuyoruz.
Direkt Yasin suresiyle devam ediyorum.
Allah korusun nazarlar.
De, direkt dua ede ede giderim ben. Yani şu değil de bayağı okurum.
Okursunuz nazarlardan diyelim.
Evet evet.
Bir diğer soruma geçiyorum Ceren Hanım. Bugünkü Ceren, yirmi yıl önceki Ceren'e ne tavsiye ederdi?
O. Hata yap ve yaptığın hatalara üzülme. Yani karalar bağlama. Çünkü hata yapmadan büyüyemezsin, düşmeden kalkamazsın. Ve e, ben hata yaptığım zaman özür dilemekten, hatadan ders çıkartmayı bilmiyordum.
Seni sen yapan hataların.
Aslında hata muhteşem bir şey. Yani gelişim için hata yapıyorsan ve yaptığın hatayı dönüp şöyle bakıp ellerinle, evet ben bunu niye yaptım, neden yaptım, buradaki çözümleme ne, burada neyi değiştirmeliyimimin rahatlığını yaşamamışım bir süre. Şimdi bunu çok güzel yapıyorum. Geçmişe dair de dönüp yapıyorum. Ama yirmi sene önceki Ceren'e dönersem e, ki ben geçenlerde aslında çocukluğuma bir mektup yazdım doğum günümde Instagram'da. Gerçekten hata yapmak çok güzel bir şey. Çünkü o hatalar büyütüyor bizi.
Kesinlikle.
Kırıldığın yerden çiçek açıyorsun. O yüzden ilk hata yapıyoruz. Büyük hatalar yapmayalım. Hani dönüşü olmayan hatalar yapmayalım. Ama yolda giderken böyle hani küçük küçük hatalar yapıyorsan bundan, bunlardan da ders çıkartabiliyorsan inanılmaz bir mucize ya.
Kesinlikle hatalarımıza da sarılmamız gerekiyor. Bizi biz yapan yani hatalarımız değil mi?
Evet.
Çok güzel bir
En ağır depresyondan bile bir şey öğrenmeden çıkamazsın. Çok sevdiğim bir animasyon filmi var, Sing diye. Sing'de bir ara koala şöyle bir şey diyor. Babam böyle demişti diyor. En dibe vurmadan yukarı çıkamaz. O dipte bir şey öğreniyorsun, gelişiyorsun, sonra yukarı çıkıyorsun. Zaten en dibe vurduktan sonra yukarı çıkmaktan başka şansın yok.
Doğru.
Öyle çok felsefik konuştum yine her zamanki gibi.
Çok keyifli bir cevap oldu. Teşekkür ediyorum. Evet, kabin valiziniz geldi.
Ay o uçak beni mahvediyor. Kabin valizleri kaybedecek miyim, gelecek mi? Evet, kabin valizim geldi.
Ve geldi.
Geldi çok şükür, evet.
Kabin bu ama zaten şeyde vermemişim bunu. Tamam, bu benim üstümde çok şükür.
Tabii.
Evet.
Ve uçağa biniyorsunuz. Dünyanın neresinde kaybolmak isterdiniz Ceren Hanım?
Ay ben çok panik atağım, hiç kaybolmayayım. Herkese kalp krizi geçirtirim.
Kaybolma fobiniz var.
Kaybolmuyorum çok şükür. Dünyanın neresinde kaybolursam panik atak geçirir.
Nereye gitmek isterdiniz şu an bu valizle?
Ay çok yere gitmek isterim. Gitmek istemediklerimi saysam daha kolay olur. Ama bence İran.
İran.
Çok enteresan bir cevap değil mi?
Neden İran?
Çünkü gitme ihtimalimiz olmadığı için şu an. Yani rahat rahat gidip gezme ihtimalimiz olmadığı için. Çünkü orada inanılmaz bir tarih, inanılmaz bir mimari, inanılmaz bir kültür yatıyor. Ve en büyük hayallerimden biri İran ve Lübnan'ı görmek. Sakin kafayla gidip böyle doya doya. Çünkü İran'ı biliyor musun?
Doya doya gez.
Bir ayda falan bitiremeyiz geze geze.
Hı hı.
Yani doyamayız da, öyle bir tarih sirkülasyonu var, mimari. Yani e, rahat rahat İran'ı gezmek isterdim.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz cevap için. Bir süper kahraman olsaydınız kim olurdunuz?
Marvel'den mi seçmek zorundayım?
Dilediğiniz şekilde.
Ay hiç bilemedim. Süper kahraman. Düşünme hakkımı kullanıyorum. Telefon açmak hakkımı da kullanmayı çok isterdim. <laughs> Hiç kahraman olmak istemedim galiba ya. Ama şey isterdim. İnsanların iç sesini duyup gerçekleştiremedikleri şeyleri gerçekleştiren bir peri olmayı dileyebilirdim. Özellikle çocukların ve gençlerin.
O sevilen perisi olmak isterdiniz.
Evet evet.
Öyle bir kahraman.
O hani iç sesi dinleyip mucizeleri gerçekleştiren peri olmak isterdim.
Geç, evet. Hayallerini gerçekleştirmek isterdiniz çocukların.
Yani bir süper kahraman olmak istemezdim çünkü süper kahramanın hem bir pozitif tarafı var hem bir negatif ta- ta- tarafı var. Christopher Nolan sağ olsun bunu bütün herkese gösterdi. Ee, o karanlık tarafı olan bir şey de olmak istemezdim. Çünkü karanlık tarafı yönetmek, aydınlık tarafı yönetmekten çok çok daha zor ve meşakkatli, çok daha ruh bütünlüğü isteyen bir şey. Ben birinin süper kahramanı olmak istemezdim ama örnek olmak isteyebilirdim ya da çocukların iç sesini dinleyip onların gerçekten hayallerini gerçekleştirmek isteyebilirdim.
Çok keyifli bir cevap oldu. Teşekkür ediyorum. Ee, Ceren Hanım, evinizde gizli bir kapı bulsaydınız, bu kapının nereye açılmasını isterdiniz?
Ay benim için sessiz sakin bir masa, bir okuma koltuğu ve bir lamba. Çünkü evin içindeyken o kadar çok koşturuyorum ki böyle kapı, kapımı kilitlediğim, sadece bana ait olan gizli bir köşe olmasını isterdim. Kitaplarım, rahat bir koltuk ve çalışabileceğim bir masayla beraber.
Güzel, sizin alanınız olsun istiyorsunuz.
Evet.
Ceren Hanım, oynadığınız karakterlerden hangisinde en çok Ceren'i buldunuz?
Aslına bakarsan hiçbirinde kendimi bulmadım ama hepsinde kendimden bir şeyler katmaya çalıştım. Hepsiyle yargılamadan dost olmak zorundaydım. Çünkü kendi bedenimde farklı farklı ruhlara yer açıyorum. Ama o ruhlardan da çok sağlıklı bir şekilde ayrılabiliyorum. Misafir ettiğim o ruhlar, senaristlerin yazdığı o ruhlar bana geldiler ve ben onlara kendi duruşumdan, belki ses tonumu değiştirmekten, bakışımla, başka şeylerle bir yorumlar kattım. Ve sonrasında onlardan vazgeçtim. Ama hala ara ara böyle karşılaşıp Keşke seninle dostluğumu da şöyle bir yere taşısaydım dediğim kişiler oluyor. Onlardan en başı çekenlerden bir tanesi tabii ki Ömür. Hem Raci Şaşmaz kalemi hem Ömür'ü hissediş şeklim çok farklıydı. Ee, o yüzden Ömür'ü ara ara açıp böyle bir bakıyorum.
Ömür gözlüyoruz.
Ömür'ü gözlüyorum. İsterdim yani Ömür gibi bir arkadaşım olsun. Daha korkusuz, daha cevval, böyle ta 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 giren bir kız olsun isterdim.
Derdiniz. Sesinizin güzel olduğunu biliyoruz.
Ben öğrendim yeni. Siz, siz biliyorsunuz. Ben yeni öğrendim.
Şu anda burası bir sahne olsa hangi şarkı ile başlarsın?
He. Hangi şarkıyla başlarım? Unuttu dediler, hiç sevmedi dediler, gücendim yar gibi Tarkan'la başlarım. Devamını etmiyorum. Tarkan bu aralar çok ağlıyor ya bu sahnede. Çok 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 herhalde direkt yani Tarkan ve Sezen Aksu dışında gelmiyor aklıma.
Çok güzelmiş.
Gel, gelmiyor yani.
Keyifli sesiniz.
Ama Beni Yak Her Şeyi Yak da güzeldi ya. Hiç provasız iyi gitti. Bilmiyordum ben sesimin güzel olduğunu. Çok güzel. Ethem Bey bana senaryoda yazınca
Canlı duyduk ve çok güzelmiş.
eyvah dedim. Ben şarkı söyleyeceğim. Bir de çok enteresan bir şekilde sette sürekli söylediğim bir parçaydı. Dedim ki kesin Ethem gizli kameralar koydu. Ben bazen düşünüyorum. Senaristler acaba etrafa gizli kameralar koyuyor da bizden bir şeyler alıp senaryoyu mu ekliyor diye. Çünkü Raci abinin senaryolarında çok yaşardım bunu. Ben o, o hafta bütün hafta o şarkıyı söylüyorum. Bir baktım sete geldik ve o şarkıyı sahnede söyleyeceğim söyleniyor. Ben böyle, emin misiniz? Ben şarkı... Çünkü bana bir şekilde sesimin kötü olduğu çocukken
Kabul ettirilmiş gibi mi?
söylenmiş ve ben de inadına kötü sesle söylüyordum.
Hmm, sesinizi keşfetmemiştiniz.
Hani sesimi kötüleştirerek söylüyordum.
Hmm.
Dalga geçmek için çatallaştırayım falan filan. Sesimle oynamayı çok seviyorum. Şarkı söyleyince ben de şaşırdım. Ee, şey yazdım. Sezen Aksu beni keşfet yazdım. Fan club'larından bir tanesi biz seni zaten takip ediyoruz diye yazmış ve çok mutlu oldum. Öyle.
Daha sık yapmalısınız. Çok keyif aldık.
İnşallah. Sahneye çıkmam ama.
Sahne olmaz.
Olmaz. Onları eğitimli insanlara bırakmak lazım.
Evet Ceren Hanım, son soruma geçiyorum.
Son soru bitiyor mu? İnanamıyorum. Gerçekten mi? Bu kadar mı? Tamam.
Kaş kaslarınızın çok güçlü olduğunu biliyoruz.
Kaş.
Nazar değmesin.
Botoks yaptırmıyorum, evet.
Peki size hiç sen sus gözlerin konuşsun dendim.
Kocam Allah aşkına konuşma demiştir. <laughs> Sen konuşma bir sus demiştir. Çünkü benim hani bir tarafım Karadenizli, bir tarafım e, Doğulu.
Hı hı.
E, iki tarafın kadınları da biliyorsunuz. Hani benim annemin büyük annesi, büyük babaannesi ölürken şey dedi, erkeğinin yularını sıkı tutacaksın falan gibi şeyler söyleyen bir kadındı. Keza anneannem öyle, annem öyle ve ben Doğu ve Batı, Doğu ve Karadeniz kadınlarının arasında yetiştim. Yani bazen diyorum ki gerçekten kendimle evlenmeseydim çenem yüzümden evlenmezdim. Çok cevvalimdir, iş hallederim ama e, kendimi tutamadığım ve Diye konuştuğum çok yer de var.
Hı hı.
Yani o şey vardır ya, kapıyı açarsın, konuşursun, konuşursun, kapıyı kapatarsın, kapatırsın, tekrar girersin, konuşursun. Ben oyum. Susmadan konuşabilirim. O yüzden herhalde gözlerimin konuşması için bir tek kocam böyle bir şey söyleyebilir. O yüzden de yani bir kadın dışında bir erkek de bana bunu söyleyemez. Hayatının en büyük hatası olur diye tahmin ediyorum. Sen al gözlerin konuşsun bir erkek bana, kocam.
Çok güzel gözleriniz var. Onları ithafen söyledik.
Teşekkür ederim.
Ceren Hanım, bu keyifli sohbet için, verdiğiniz keyifli cevaplar için, kattığınız güzel renk için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Hala bittiğine inanamıyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Size güzel bir hediyemiz var.
Şöyle takdim edeyim. Ya çok teşekkür ederim.
Sizlerden çok kısa bir ricam var. Şu kameraya mı bakalım Haktan Bey? Kameraya bakarak Move'la harekete geçin der misiniz lütfen?
Muğla harekete geçin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Saat sekiz otuzda mı gidiyorum? <laughs>
Ailece katılacağınız bir organizasyon
Ay çok güzel, çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün Ceren Benderlioğlu bizlerleydi. Keyifli sohbeti için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde sürpriz konuklarımızla sizlerle olmaya devam edeceğiz. Yurt içi ve yurt dışı seyahat etkinliklerinizde Move'u tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.